Suzuki Swift ve onlarca hediye kazandıran Hürriyet Emlak'ın on beşinci yılına özel hazırladığı dev kampanyayı konuşmak için A B N Gayrimenkul'den Nihan Hanım'layız. Kampanya hakkında ne düşünüyorsunuz Nihan Hanım?
Bence böyle bir çekiliş yapmanız motivasyon açısından çok keyifli. Herkese böyle bir heyecan katacak bir şey. Bakalım biz de bekliyoruz heyecanla çıkanlardan biri biz olacak mıyız diye. Bu arada katılım da oldukça kolay ve basit. Tüm katılanlara iyi şanslar diliyorum.
Hürriyet Emlak'tan verim almak için biliyorsunuz ki en önemli şeylerden biri mümkün olduğunca tüm portföyünüzün ilanına girmek. Kampanyamızda bunu daha avantajlı hale getirdi, öyle değil mi?
Biz zaten ofis olarak çok ilan yüklediğimiz için, Hürriyet Emlak sayfamızı çok aktif kullandığımız için bizim yirmişer haklarımız doldu. Umuyorum diğer meslektaşlarımızın da en çok ihtiyacı olan ofis hangisi ise en büyük ödül onlara çıksın. İlan yüklemek zaten önemli bir şeydi Hürriyet Emlak'ta. Şimdi bir de bunu hediyeyle taçlandırmışsınız. O yüzden keyifli bir çalışma olmuş. Bütün meslektaşlarıma kullanmalarını tavsiye ederim.
Henüz çekilişe katılmamış üyelerimiz için küçük bir hatırlatma. Videomuzun açıklama kısmında tüm detayları bulabilirsiniz. Size de çok teşekkür ederiz.
Bizleri ziyaret ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz. Ben de tüm meslektaşlarıma şans diliyorum. Bakalım bize bir şey çıkacak mı? Çıktığında yine sizi bekleriz.
Kapatırken son sözümüz tüm emlak danışmanlarına. Kampanya sayfasını ziyaret edip form doldurarak Nisan ayı boyunca yüklediğiniz ilanlarla çekilişe katılma şansınız devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bol şans!